E, B, D.
Evet.
E, B'den.
Evet. Aşağı iniyoruz.
Rize.
Bağla.
Rizgu.
Riz.
Rizgu.
Riz.
Rizga.
Hı.
Rizgan.
Hı hı.
Hap.
Hareke.
Ha. Hupri.
Heh.
Huprin.
Evet.
Hocam ben şey biraz kafa karışıyor, hem siyah hem şey. Ben kırmızılara alışık olduğum için.
Devam. Bu şekilde okuyacağız burayı.
Hızlı hızlı gidiyorum ben. Reşedi.
Heh.
Reşedin. Ehadu.
Hı hı.
Ehadun.
Hı hı.
Sa. Sap. Ri. Sapru. Saprun.
Peki yeterli. Yeterli. Burak.
Bismillahirrahmanirrahim. Ehazen, ehaze, ehazen, şerran, şerran,
Hı. Evet. Şer. Ra. Birincisi şerra.
şerra, şerran,
Heh. Evet.
ardi, ardin,
Evet. Evet.
at,
Bağlama.
gade, gade, fi,
Din.
Çift nokta.
gi, adegi, adegin,
Gade gı. Hı.
hakku, hakkun, gadabu, gadabun.
Hı hı. Hı hı. Peki Sezai abi.
Bismillahirrahmanirrahim. B, D, E, B, D, N,
Hocam şu K değil mi?
Allah.
K değil mi?
Allah.
S,
Yumuşak ya.
G. Ama bunu hep A diyorlar.
S, B, B, S, B, Ben,
Hı hı. Hı hı.
Hus, Husri, Husrin,
Hı hı. Hı hı.
Asfi, Asfin,
Hı hı.
Ver, Vere, Ad, Vere, Ud,
Ve bir daha bakalım. Ve bağla.
Vere, Şey, Veradu, Veradu, Veradun,
Ha, şimdi oldu. Hı hı.
Raktun.
Haderu,
Hı hı.
Haberu. Haberun.
Haberin, Haberan,
Habe.
Run.
Haberun.
Çok güzel. Gökhan.
Ben almayacağım abi.
S, B, T, S, B, T, Sa, I, G, Sa, I, Gan, S, Ş, T, T,
Hı hı. Hı hı. Ş. Hı hı.
H,
Şeta. Tin değil mi?
Şeta, pardon hocam, kırmızı Şetatin.
Hı hı. Kırmızı. Hı hı.
Harbi. Harbin.
Hı hı.
Ve bi, ve bir
Üste.
ber gu.
Hı. Hı hı.
Ve ber gu.
Hı hı. Gun.
Gun, pardon hocam.
Hı hı.
B A B du.
Ba.
B A du.
Ba.
B dun.
Dun. Zor bir harf. Tabi ortadaki ayn harfi gelmesi zor oluyor okuması ama olduğu kadar artık gayret edeceğiz. Ba'du diye okuyacağız. Evet, Yasin'e mi geldi?